Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size on numara bin x potansiyelli bir meme coin e, tanıtacağım arkadaşlar. Yani tanıtacağım derken sponsorlu bir içerik değil, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. E, G T O borsasının bir özelliği olan e, ve orada da gerçekten piyasaya çıkmadan yüksek X, e, binlerce X yapacağımız yüksek potansiyelli projeleri e, listeliyor. Öyle bir menü açıldı. Bununla ilgili size bilgi vereceğim arkadaşlar. Bu aşamada benim de oradan e, bin x potansiyelli tespit ettiğim bir coin var. Onu da nasıl alabileceğinizi hep birlikte size anlatacağım arkadaşlar. Başlamadan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayınız. Tiyocu Kripto takip eden kazanır. Evet arkadaşlar, bugün size bahsedeceğim coin ekranda da gördüğünüz gibi PopDog isimli bir coin arkadaşlar. Bu PopDog neydi? <clears throat> Solana ağında biliyorsunuz ki arkadaşlar bir meme coin hype'ı vardı. Orada da e, yani şu anda bir, bir nokta yirmi, bir otuz dolar civarında gezen Popcat isimli bir kedi coin vardı. Bu da onun e, köpek versiyonu arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani abisi kardeşi falan filan da diyebilirsiniz aynı zamanda. Şimdi <clears throat> öncelikle e, size hemen bir tane Popcat'in bir e, ekranını açmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda Popcat market cap'i nedir, dolaşımı nedir, kaç lira olmuş, kaç liraya alınıyor, kaç liraya satılıyor. Öncelikle oradan bir yola çıkacağız. Daha sonrasından da bu coin'i e, beraber birlikte istişare edeceğiz. Gerçekten burada da bir hype olabilir mi? Burada da bir yükseliş olabilir mi diye. Yani biz de kendi bütçemiz itibariyle riske edip e, hani paramız batsa bile arkasına bakmayacağımız bir miktar ile e, ben alım yapacağım arkadaşlar. Siz de elbette e, alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Burada takdir sizin, kesinlikle yönlendirme yapmıyorum. Sponsorlu bir içerikte değil arkadaşlar. Ben sadece kendi yapmış olduğum işlemleri saygı sevgi çerçevesi içerisinde sizinle paylaşıyorum. Ne olacağı, nasıl olacağı e, konusunda da sizinle e, bilgi ve fikir alışverişi yapıyorum. Bu videolarda onun için çekiyorum, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar durum böyleyken <clears throat> burada İnternette biraz sorun var galiba. Bu Popcat biraz döne dursun. Biz bu aşamada PopDog'a bakıyoruz arkadaşlar. Bu PopDog neydi? Solana ağında üretilmiş bir meme coin, köpek coin arkadaşlar. Yani burada e, CoinGecko e, sisteminde görmüş olduğumuz itibariyle dokuz yüz doksan üç milyon, yani dokuz yüz doksan dört milyon toplam arıza sahibi olduğunu söylüyor. E, toplam market cap'inin de sekiz milyon dolar olduğunu, sekiz milyon dolar civarında olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer taraftan da bakın burada Popcat hala gelmemiş. Her neyse.
Burada e, kendi sitesine baktığımız zaman arkadaşlar sitenin de gerçekten çok güzel bir e, meme coin sitesi olduğunu böyle görebiliyoruz. Burada kontrat numarası, CoinMarketCap ve CoinGecko'da listelendiklerini falan gösteriyorlar. Burada e, token ekonomiksinden bahsetmişler. E, bir milyar demişler arkadaşlar. Ben de zaten burada e, dokuz yüz doksan dört milyon falan demiştim. Bakın şurada yazdığı itibariyle de. Yani demek ki oradaki yedi milyon token falan da demek ki e, bazı insanların elinde bulunuyor. Yani demek ki üretenler diyebiliriz veyahut da onu piyasaya sürmemişler de diyebiliriz. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar burada e, Twitter kanallarına da baktığımız zaman on bir bin takipçisi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da baktığımız zaman bayağı da aktif olduklarını görüyorum. Bakın altı saat önce vesaire, on beş saat önce, on altı saat önce böyle sürekli de e, konuşmalar yaptıklarından, ama yaptıklarından, paylaşımda bulunduklarından vesaire e, bahsediyorlar. Burada da yani aktif olduklarını bize gösteriyorlar arkadaşlar. Şimdi e, burada arkadaşlar Gate nokta i o borsasına geliyoruz. E, eğer ki hala bir Gate nokta i o borsası hesabınız yoksa e, videonun açıklamasında bulunan e, yüzde elli indirimli kayıt linkimle bir ömür boyunca indirimli bir şekilde kayıt olabilir. Siz de oradan arkadaşlar bu coin'i alabilirsiniz. Nasıl alacağınız kısmına geldiğimiz zaman, ha bu aşamada size şunu da söylemek istiyorum. Bakın tekrardan üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Ee, burada paranızı batırabileceğiniz veyahut da batsa bile e, üzülmeyeceğiniz miktarlarda e, alım satım yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki bu coin'i alacaksanız, almayacaksanız da zaten videoyu sadece sonuna kadar izlemeniz ve bilgi sahibi olmanız menfaatiniz olur. Bakın burada Gate nokta i o borsasına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada trade kısmı var. Trade kısmına basıyorsunuz. Burada pilot var. Bakın arkadaşlar. Pilot new yazıyor yanında. Yani burada e, potansiyeli olan yeni projeleri Gate nokta i o borsası alıyor. Öncelikle bir burada listeliyor arkadaşlar. Burada listeledikten sonra alım satımı açıyor insanlara. Burada <clears throat> yani volatilite çok yüksek olduğundan dolayı almış olduğunuz coin bir anda eksiye gidebilir. Bir anda da mükemmel karlar sağlayabilirsiniz. Şimdi benim bu coin'i almaktaki e, amacım nedir? Hemen size onlardan bahsedeyim. Ben kesinlikle arkadaşlar alacağım, adını unutacağım. Benim hedefim öncelikle e, bir dolar arkadaşlar. Onu da size söylemek istiyorum. Olur da gerçekten yani bir dolara geldiği zaman, eğer ki gelirse, proje batmazsa e, o aşamada arkadaşlar bir tane analiz yapacağım. E, başka hangi borsalarda listelenmiş, son durum nedir, ne oluyor, nasıl oluyor? Bütün onların da tespitini yapacağım. Daha sonrasından da temel anlamda Bitcoin, e, teknik anlamda Bitcoin ve e, kripto paralar nereye gidiyor diye onları da yaptıktan sonra arkadaşlar hedefimin dokuz on dolara doğru da e, yani yükselme ve e, yukarıya çekme ihtimalimi de olduğunu size bildirmek istiyorum şimdiden.
Şimdi arkadaşlar burada e, Popcat'e e, açmamış da hemen bir kez daha tıklayayım. Umarım bu kez açar. Yani orada ben size e, şu anda Popcat'in e, yani market cap'ini kaç liraya alıp satıldığını göstermek istiyorum. Bakın geldi, şu anda bir nokta yirmi altı dolara satılıyor arkadaşlar. Buna da baktığımız zaman dokuz yüz yetmiş dokuz milyon tane, yani aşağı yukarı dolaşımlarının ve e, toplam arzın aynı olduğunu görebiliyoruz. E, burada bakın piyasa değerine baktığımız zaman bir nokta iki yüz otuz altı milyar dolar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada da e, Dex Screener'a da <clears throat> sizin için şurada girip e, PopDog'un da market cap'ine baktığımız zaman burada sekiz milyon dolar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. sekiz milyon dolar nerede? bir nokta iki trilyon dolar nerede arkadaşlar? Bilginiz olsun. Yani şimdi burada market cap'inin e, en aşağı <clears throat> nasıl diyeyim e, on üç, on dört, on beş kat yukarıda olduğunu hep birlikte görebiliyoruz. Eğer ki bu PopDog denilen meme coin'in de gerçekten tutması, diğer borsalarda da e, gerçekten spotta ve vadeli listelenmesi itibariyle gerçekten de bunun da o kadar likidite sağlayacağını, hype'in geleceğini, o fiyatlara çıkacağını, yani buradan on beş x'i çok rahat bir şekilde yapacağını hep birlikte görebiliyoruz. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmış olayım. Diğer taraftan arkadaşlar bakın e, dediğim gibi foot, e, burada trade'yi tıklıyorsunuz, pilot kısmını tıklıyorsunuz arkadaşlar. Pilot kısmını zaten mobilde de ana ekranda da var arkadaşlar. Mobil kullanımda da pilotu orada göreceksiniz. Orayı tıkladığınız zaman PopDog isimli coin'i de oradan görebileceksiniz. Bilginiz olsun. Tıkladığınız zaman da aynı spotta alıyormuşsunuz gibi al sat yapıyorsunuz. Bakın şurada da bir tane e, available diye bir şey var arkadaşlar. Şu. Burayı tıklıyorsunuz, transfer diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı hani böyle bir e, spottan vadeliye para aktarırmış gibi burada riskli coinlerin olmuş olduğu e, cüzdana da spot hesabınızdan öncelikle e, yatırmak istediğiniz, yani almak istediğiniz miktarı buradan transfer ediyorsunuz spottan. Ondan sonra da arkadaşlar bu coin'i alabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Ondan sonraki işlemler sürekli, yani aynı spotta olduğu gibi istediğiniz gibi alsat yapabiliyorsunuz. Limit emri e, verebiliyorsunuz, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi durum böyle, bakın burada da zaten riskli e, olduğunu da e, sarı işaretle söylemiş. Bu coin ve token risklidir, bilginiz olsun. Sıfıra da gidebilir, yukarıya da çıkabilir vesaire falan filan gibi insanlara da Gate nokta i o borsası uyarıyor. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman stokastik R S I, yani e, biraz düşüş yapacağını, aşağı düşeceğini bize söylüyor. Grafiğe baktığımız zaman da bakın burada aşağıdan yukarıya bir yükselen trendin olduğunu, yukarıdan da aşağıya düşen bir e, trendin olduğunu, yani sıkışma aşamasında olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada baktığımız zaman e, şuradan hemen size Neyse ya, bunu çekecektim de yok, çekmeyeyim. Şimdi e, onun sırası değil. Arkadaşlar bakın burada e, coin'e baktığımız zaman yani burada sıfır nokta sıfır seksen dört sularında hayatına devam ediyor. Orayı kırması ile ondan sonraki hedefin nere olur hemen ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bakın öncelikle hedefinin bakın tam olarak şurası olduğunu söylemek istiyorum. Daha sonraki hedefinin bakın tam şurası olduğunu söylemek istiyorum. Ondan sonra da zaten film kopar ta buraya, yani yukarıya hedefe doğru da gidebilir arkadaşlar. En son bir tane de şuraya atayım, tamam. Yani bakın burada arkadaşlar e, bu üçgenin kırılması ile sıfır nokta sıfır on, sıfır nokta sıfır on iki, on dokuz ve yirmi bire doğru da e, yani bunun yukarıya gidebileceğini şu anda destek direnç seviyelerini size e, söylemiş olayım. Desteğinin de en dip noktasında bakın şu anda sıfır nokta sıfır altmış üç olduğunu, bir daha da oranın altına düşmemiş olduğunu, oradan sonra hep düşen tepelerle, pardon düşen diplerle, özür dilerim, yükselen diplerle yukarıya hayatına devam ettiğini görebiliyoruz. Bilginiz olsun. Ee, durum böyle arkadaşlar. Şimdi e, bununla ilgili sormak istediğiniz bir şeyler varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Dediğim gibi çok riskli bir coin ama bin x potansiyeli olan bir coin arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa lütfen risk edeceğiniz parayla değerlendirebilirsiniz. Aksi takdirde değerlendirmeyiniz. Ee, şimdi arkadaşlar durum böyleydi. Gate nokta i o borsasından dediğim gibi bir ömür boyunca aşağıdan yüzde elli indirimli kayıt linkimle üye olup bu coin'i alıp buradan da bundan sonra bir coin piyasaya çıkmadan pilot bölümünden de e, o coinlerin hype'ına, durumuna e, bakarsınız, grafiğine bakarsınız arkadaşlar.